Büyükşehir Belediye'mizin bu başvurusunu çok kıymetli olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla spor şehri seçilen Kayseri aynı zamanda spor başkenti, dünya spor başkenti olmak için de Büyükşehir öncülüğünde bir mücadele veriyor. Ancak bunun yanında Türk Dünyası Kültür Başkenti olma başvurusu, olma arzusu ve hedefinin çok kıymetli olduğunu sadece bu ünvanın şehrimize getireceği katkılar açısından değil, manevi yönden de anlamı olduğunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Ben 3,5 yıldır Kayseri'de görev yapıyorum. Bu şehre hizmet ediyorum. 3,5 yıldır söylediğim sürekli bir cümle var. Kayseri'yi tarif ederken sizlerin de bildiği gibi hep enteresan şehir diye tarif ediyorum. Doğru, biz kültür başkentliğine büyük şehrimizin öncülüğünde adayız. Ancak biz Türk dünyası için sürekli katma değer üreten bir şehiriz. İmkansızlıkları imkana çevirmeyi bilen, zorlukları aşmayı bilen bir şehiriz. Anadolu'nun ortasında bir başarı hikayesi yazmayı bilen, Türk şehirlerine, Türk dünyası şehirlerine örnek olma potansiyelinin içinde barındıran bir şehiriz. Belki limanımız yok, belki denizimiz yok, bu imkanlardan yoksunuz. Ancak buna rağmen 4 milyar dolar ihracat yapan, ithalatının 2 katı ihracat kültürüne ulaşmış, ormanı olmadığı halde mobilyada rekorlar kıran, sanayide dediğim gibi imkansızlıkları imkana çevirmeyi bilmiş bir şehiriz. Bugün eğer biz gururla her iki sandalyeden birisini Kayseri üretiyor diyebiliyorsak, her 10 yataktan 9'unu Kayseri üretiyor diyebiliyorsak, bu şehrimizin Türk dünyasına katma değer üreten bir şehir olduğu vurgusunu da özellikle belirtmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, Kayseri tabii ki kültürel manada çok önemli. Ancak sanayide de bu şehir başka bir kültüre sahip olmuş durumda. Düşünün, elektrikli ev eşyalarında bugün bir merkez olmuş. Bu ünvanın alınması sadece kültürel turizm olarak değil, iş dünyamızın Türk dünyasıyla bağlılığını da arttıracağına inanıyorum. Kayseri tarıma geldiğimizde Türkiye bitkisel üretiminde 5. sırada arkadaşlar. Türkiye'nin, Türk dünyasının tarım deposu Kayseri aynı zamanda. Sanayide böyle olan şehir tarımda da ilk 5'te. Bakın, ormanı olmadığı halde mobilyada rekorlar kıran şehir, denizi olmadığı halde hepinizin bildiği gibi iç su balık ihracatında 4. sırada. Tarımda 5. sırada. Hayvan sayısında 10. sırada. Biz sanayi şehriyiz. Ticaret şehriyiz. Gururla tarım şehriyiz. Turizmde de 2023-24 verileri karşılaştırıldığında 2024 yılında 125 bin kişi daha fazla olarak bu şehirde konaklama yapmış. Otellerimizde kalmış. Şehir her alanda bir hikaye yazıyor. Ve Büyük şehrimizin de şehrin büyük hayalleri içerisinde Türk Dünyası Kültür Başkenti olmak için başvurmasını ve bu hedefin peşinde hepimizi toplamasını, bir hedef doğrultusunda hareket etmesini tebrik ediyorum. Paylaşımcılığını ayrıca tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, biz Kayseri olarak Türk Dünyası Kültür Başkenti unvanını alırsak, şehir olarak çok büyük kazanımlarımız olacak. Ancak büyük bir gururla ve cesaretle söylüyoruz ki asıl bizim bu unvana da büyük katkılarımız olacak. Türk dünyasına katkılarımız olacak.